Pedro Alonso Lopez 8 Ekim 1948'de Santa Isabel, Kolombiya'da doğmuştur. Güney Amerika'da 300'den fazla kıza tecavüz etmek ve öldürmekle suçlanan Kolombiya doğumlu itirafçı bir seri katildir. Lopez'in suçları ilk olarak 1980'de Ambato hapishane hücresinde Lopez ile röportaj yapan serbest foto muhabiri olan Ron Leitner tarafından yapılan bir röportajda uluslararası ilgi görmüştür. Leitner'in röportajları önce 13 Temmuz 1980 Pazar günü Chicago Tribune'de, ardından 21 Temmuz 1980'de Toronto Sun ve The Sacramento Bee'de ve daha sonra yıllar boyunca birçok Kuzey Amerika gazetesinde ve yabancı yayında geniş çapta yayınlandı. Leitner'ın haberi ve iki kısa haber raporu dışında hikaye Boer ve Blundell tarafından dünyanın en rezil cinayetleri olarak yayınlandı. Leitner'in hikayesine göre Lopez, 1980'de Ekvador'da 9 ila 12 yaşları arasındaki kız çocuklarından 53'ünün mezarına polis götürdüğünde And Dağları'nın canavarı olarak tanındı. 1983'te sadece Ekvador'da 110 genç kızı öldürmekten suçlu bulundu ve komşu ülke Peru ve Kolombiya'da 240 kayıp kız cinayetini daha itiraf etti. Lopez 1998'de hapishaneden serbest bırakıldı. Lopez'e göre 13 çocuğu olan bir fahişenin çocuğuydu. 1957'de 8 yaşındayken küçük kız kardeşini okşarken yakalandı ve evden kovuldu. Daha sonra sokakta bir adam tarafından fark edildi ve rahat bir yaşam vaadiyle yanına alındı. Fakat terk edilmiş bir eve götürüldü ve defalarca sodomize edildi. Sonrasında ise bir yetimhaneye bırakıldı. 12 yaşında Amerikalı bir aile tarafından evlat edinildi ve yetimler için bir okula kaydoldu. Bir erkek öğretmen tarafından taciz edildiği iddiasıyla okuldan kaçtı. 18 yaşında hapishanede toplu tecavüze uğradığını ve hala hapisteyken tecavüzcülerden ikisini öldürdüğü söyleniyor.
Hapis cezasını tamamladıktan sonra tekrar Peru sokaklarında genç kızları avlamaya başlamıştır. Daha sonra 1978'de 100'den fazla kişiyi öldürdüğünü iddia eder. Yerli bir kabilenin genç bir kızını kaçırmaya çalışırken yakalanan ve idam edilmeye hazırlanırken Amerikalı bir misyoner kabileye müdahale edip onları eyalet polisine teslim etmek konusunda ikna eder. Daha sonra polis yeterli kanıt olmadığı için kısa sürede onu serbest bırakır ve sınır dışı eder. Kolombiya'ya ve daha sonra Ekvador'a yerleşti. Haftada yaklaşık 3 kızı öldürdüğü düşünülüyordu. Lopez daha sonra Ekvador'daki kızlardan hoşlanıyorum, daha nazik ve güvenilirler, daha masumlar diye söylediği belirtiliyor. Yetkililer daha önce bu kadar çok kızın ortadan kaybolmasının cinsel kölelik veya fuhuştan kaynaklandığına inanmışlardı. Lopez bir kızı kaçırma girişimi başarısız olduğunda tutuklandı ve piyasa tüccarları tarafından tuzağa düşürüldüğünü iddia etti. 300'den fazla cinayeti itiraf etti. Fakat polis ona ancak bir sel felaketinden sonra kurbanlarının çoğunun toplu mezarı ortaya çıktığında inandı. BBC'ye göre 1980'de tutuklandı. Ancak geçen yılın sonunda 1998 yılında Ekvador'da hükümet tarafından serbest bırakıldı ve Kolombiya'ya sürüldü. Hapishane hücresinden yapılan bir röportajda Lopez, kendisini insanların adamı olarak tanımladı ve iyi hal nedeniyle serbest bırakılması gerektiğini söyledi. Bir biyografi belgeseli 31 Ağustos 1994'te Ekvador hapishanesi tarafından serbest bırakıldığını ve bir saat sonra yasa dışı bir göçmen olarak yeniden tutuklandığını, aynı zamanda kendisini 20 yıllık bir cinayetle suçlayan Kolombiyalı yetkililere teslim edildiğini bildiriyordu. Sonrasında deli olduğu tespit edildi ve bir Bogota hastanesinin psikiyatri bölümünde tutuldu. 1998'in başlarında aklı başında ilan edildi ve 50 dolar kefaletle serbest bırakıldı. Aynı belgesel Interpol'ün 2002'de yeni bir cinayet nedeniyle Kolombiyalı yetkililer tarafından yeniden tutuklanması için bir karar yayınladığını söylüyor.
Serbest bırakıldığından beri kendisinden haber alınamadı ve şimdiye kadar kimse Lopez'in ölü mü diri mi olduğunu bilmiyor. Temmuz 1980 ve Ocak 1981'den iki polis raporu şöyle bildirmiştir. İlk rapor, Lopez'in Mart ayında tutuklandığına ilişkin bir rapor ve cesetleri bulunan 53'ü de dahil olmak üzere 103 kızı öldürdüğünü itiraf etmesiyle ilgilidir. İkinci rapor, 3 cinayetten hüküm giydiğini ve 300 cinsel saldırı ve boğma olayını itiraf ettiğini bildiriyordu. Pedro Lopez 1980'de Eduardo'da polis tarafından tutuklandığında sonraki itirafları onu belki de tüm zamanların en üretken seri katili yaptı. 12 yaşındaki bir kızı kaçırma girişimi sırasında yakalandıktan sonra Lopez, Ekvator, Peru ve Kolombiya'da 300 genç kıza tecavüz edip öldürdüğünü ve çoğu zaman çocukları yoğun olan pazarlardan, aile ve çevrelerinden uzaklaştırıp kaçırdığını iddia ederek yetkilileri hayrete düşürmüştür. Bölgedeki yetkililer daha önce kayıp çocuk sayısındaki artışa dikkat çekmiş ve bunu bilinmeyen bir köle tacirleri grubuna bağlamıştı. Ancak bu Lopez konuşana kadardı. Kaybolmaların büyük kısmından tek bir adamın sorumlu olması onlar için hayal bile edilemezdi. Şubat 1998'de aklı başında ilan edildikten ve ek şartlarla 50 dolar kefaletle serbest bırakıldıktan sonra mirasını istediğini söyleyerek yaşlı annesini ziyarete gitmiştir. Daha sonra annesinin yoksul olduğunu öğrenince tek yatağını ve sandalyesini sokaktakilere satmıştır. Lopez daha sonra ortadan kayboldu ve 2002'deki bir cinayetle olası bağlantısıyla ilgili endişeler olmuştur. Nerede olduğu ise bilinmiyor.